Hani yaza kadar gelmeyecektin sen İzmir'den?
Dalga geçme ya.
Sen tırsıtınca iyi, biz dalga geçince suç öyle mi?
Çok mu korktun bir daha göremeyeceğim diye?
Korktum. Ne var?
Korkma korkma gel.
Millete kucak, bize lolo. Sarılın sarılın, sevenler ayrılmasın.
Ya utandırmasana.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya Ateş. Kitap kolileri var ya, onlardan sana.
Öyle mi? Almancı mısın kızım sen?
Şş. Sen nasıl döndün bakayım?
İngilizce yeterlilik sınavını geçemedim. Yani hazırlık okuyacağım. Onda da devam zorunluluğu yok.
Sen İngilizceden kaldın.
Bu mu?
Evet.
Ulan abim bizi hanutçu gibi yetiştirdi. Sen Manchester'lı gibi İngilizce konuşuyorsun. Neyden kaldın?
Ya karıştırma.
Ne karıştırma? İki dakika ayrı kalamadık desene. Harbici ol biraz, harbici.
Sen beni bırak da sen ne yaptın?
Abim delilendi Aslı. Kosa gidiyorum diye tutturdu.
Saçmalamasın ya.
Bana da sordu. Ben gelmem dedim.
Su için mi?
Şşş. Gizli kalsın ha. Kimse duymasın.
Saçmalık. Ama neyse ya, ben karışmayacağım.
Karışma.
Karışmaya karışmaya gece uyku uyuyamıyorum kelebek ya. Babası meselesini söyleyeceğim bu akşam Ateş'e.
Tamam. Konuş. Yalnız gözünü seveyim Aslı. Akşam abim Kos'a gittikten sonra söyle bari. Gider ayak adamcağız katil falan olmasın.
Kim? Katil kim? Kim katil? Ha? Kim katil?
Oğlum var ya, şu alemdeki kızlar senin yüzünden okuyamıyor ha. Alara'dan sonra bu da okul uzattı ilk seneden. Ateş beni okula gönder kampanyası yapacağım. Ne dersin? Hayra geçeriz.
Ne diyorsun oğlum sen? Dediğinin farkında mısın lan? Oğlum senin dilinin kemiği niye yok birader?
Doğru söylüyorsun ya. Boş bulundum birader, kusura bakma.
Oğlum boş moş bulunmayacaksın ya. Alara falan yok, bitti o iş.
İsteyince her şeyi yapıyorsun. Bana Aslı'nın babasının numarasını bulacaksın.
Ya öldürteceksin mi kızı sen?
Ölsün. Gebersin, sürünsün inşallah.
Tövbe de döner seni bulur.
Görsün bakalım kızın öpüşmelerini. Bakalım o zaman ne yapacak?
Ya ben bulamam numara falan. Kızın zaten hayatta bir tek babası var. Ben sebep olmam.
Ben burada perişanım ya. Sen de mi onu düşünüyorsun? Düşün Uzay. Peki sen de onu düşün. Allah hepinizin cezasını versin.
Of.
Ne oluyor?
Yok bir şey.
Var bir şey. Ne oluyor böyle günlerdir odalara kapanmalar, yorganla bütünleşmeler?
Canım sıkkın, oldu mu?
Seni de annenin yanına göndereyim Paris'e, havan değişir.
Ne oldu baba? Benden de sıkıldın, beni de mi göndermeye çalışıyorsun?
Alara.
Ne, yalan mı?
Efendim, Gönenç Bey geldi.
Baba senden bir şey isteyeceğim.
Ha işte böyle. Benimle konuşurken ses tonun hep böyle olsun.
Vazgeçtim.
Sen bilirsin.
Ya bir arkadaşımın numarasını bulmam lazım. Polise falan sordursak olur mu?
Kim o?
Ateş olmasın da kim olursa olsun diyordun. Ne fark ediyor sana?
İyi. Yaz Ferhat'ı, o sana buldurur, tamam mı?
Sağ ol.
Olayım tabii. Sağ olayım da şu kafamda kalan üç tane tel saç da dökülsün kaprislerinizden.
Sen ne yaptın kızım?
Zengin oldum.
Gözde bu ne?
Oteldeki hissemi Gönenç'e sattım.
Allah belanı versin. Her şeyi berbat ettin.
Şimdi bugüne dek söylediklerin doğru muydu, yalan mıydı öğrenme vakti. Para burada. Gidersin, karınla vedalaşırsın, çocuklara her şeyi anlatırsın. Gelip benimle yepyeni bir hayata başlarsın.
Lan deli misin sen be?
Köprüden önceki son çıkış Evren Ergüven. Düşün, taşın, kararını ver.
Kızım sen aptal mısın?
Hiç olmadığım kadar akıllıyım. Sana kendimi köle yaptığım zamanlarda deliymişim ben. Şu an şartlarımız eşit. Ama korkma, değişen hiçbir şey yok. Maalesef seni hala seviyorum.
Ulan sen benden ne istiyorsun be? Ha?
Bir karar vereceksin. Karın mı? Benimle yeni bir hayat mı?
Gözde!
Ağzından sadece tek bir kelime duymak istiyorum. Evet. Hayır.
Annem? Başın mı tuttu?
Evet kızım.
Ah benim güzel annem.
Bazen her şey çok ağır geliyor. O kadar ağır geliyor ki. Sanki herkes benim günümü karartmaya çalışıyor.
Sana buraya gelmek, bütün o geçmişinle yüzleşmek ağır geldi biliyorum. Bir yandan para pul, bir yandan babam. E, çocuk değilim anne. Biliyorum. Neden başını tuttuğunu da biliyorum. Ama iyi olmamız az kaldı.
İnşallah kızım. İnşallah.
Takma kafana. Biz yanındayız. Ateş'le de konuştum. Restoranda iş yükünü hafifleteceğiz. Faryalı'nın yokluğunu hissettirmeyeceğiz sana. Hem kelebek de kalıyor. El ele veririz, destek oluruz anneme. Sen güven bize.
Bir dakika, bir dakika. Faryalı'nın yokluğu ne demek?
Nasıl yani, sana bir şey demedi mi?
Faryalı nereye gidiyor kızım?
E, oteldeki hissesini Haydar amcaya satıp Kos'a gidiyormuş.
Hakikaten hayal kuruyorsun. Ulan bu yaptığın şey hepimizi berbat edecek. Hemen gidiyorsun. O parayı iade ediyorsun. Ve bu işi temizliyorsun. Hemen!
Asla. Konuşacak bir şey yok artık. Evet mi hayır mı?
Hayır ulan tabii. Benim bir ailem var. O evin içinde neler yaşanıyor biliyor musun sen? Ha? Bana bak. Hemen gidiyorsun ve bu işi temizliyorsun Gözde. Bak. Beni katil etme.
Ya sen katilsin be zaten. Sen benim gençliğimi öldürdün. Yıllarımı çaldın, hayatımı, umutlarımı çaldın be.
Ulan yıllardır kraliçe gibi yaşamıyor musun sen?
Her şeyi güç, her şeyi para zannediyorsun. O yüzden bu haldesin, hala anlamadın Evren ya. Ya seni seviyorum. Seni bir tek ben seviyorum ya. Evren, hadi lütfen sevgilim hadi. Ne olursun hayatımıza, aşkımıza bir şans daha ver. Bak göreceksin her şey çok güzel olacak Evren. İnat etme ne olur lütfen.
Sen hakikaten hastasın. Ulan bak. Gözde. Hemen o Gönen zamparasına gidiyorsun. Artık ne halt ediyorsan ediyorsun, acındırıyor musun? Yiyorsun ve bu işi hallediyorsun. Hemen!
Hayır.
Bu işin geri dönüşü yok.
Ne demek lan hayır? Ha? Bana bak. Seni paramparça ederim.
Sen ancak kendi kendini paramparça edersin. Senden korkmuyorum, duydun mu?
Gözde bak çok pişman olacaksın kızım.
Ben mi sen mi acaba? Başkasına aşık bir kadınla yaşlanacaksın Evren.
Ne diyorsun lan sen? Ha?
Sen elden ayaktan düştükçe Yıldız seni maskara edecek. Bunca yılın hesabını burnundan fitil fitil getirecek. Köpek gibi pişman olacaksın.
Bana bak. Sus. Sus!
Sen nasıl giriyorsun başka birinin hayaliyle aynı yatağa ha? Adamım diye nasıl dolaşıyorsun?
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Bana bak. Bana bak!
Aklın varsa beni şimdi öldür.
Lan! Allah belanı versin Gözde. Allah belanı versin!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.